Adım Mustafa, 25 yaşındayım. Sizlere geçen sene başımdan geçen olayları anlatmak istiyorum. Bir kız arkadaşım vardı. Adı Merve. Lisede tanışmıştık onunla. İkimiz de birbirimize aşık olmuştuk. Çok güzel bir ilişkiye başladık. Ailelerimizin de haberi vardı ilişkimizden. Ne onun ailesi ne de benim ailem bize karışmıyordu. Ben üniversiteyi bitirir bitirmez bir şirkette muhasebeci olarak çalışmaya başladım. Merve coğrafya öğretmenliği bölümünü bitirmişti. KPSS'ye hazırlanıyordu. Aslında ben okul biter bitmez evlenmek istiyordum. Ama Merve bunu erken bulmuştu. Biz de nişan taktık, adı konsun diye. Merve ilk sene atanamayınca dershaneye gitmeye karar verdi. Bizim oradaki dershane pek iyi değildi. O da Ankara'da bir dershane bulmuş. Ben gitmesini istemiyordum ama onun hayallerine engel olamazdım. Şu an düşününce keşke engel olsaydım diyorum. Merve Ankara'ya gittikten sonra ister istemez aramız açıldı. Çok sık konuşamıyorduk. Ben ne zaman arasam ders çalıştığını söyleyip telefonu kapatıyordu. Birkaç hafta sonra ben Merve'ye sürpriz yapmak için Ankara'ya gittim. Dershanenin adresini biliyordum. O gün Merve'nin dershanede olması gerekiyordu. Ben de direkt oraya gittim. Merve orada değildi. Arayıp Ankara'da olduğumu söyledim. Bir kafede buluşmak için sözleştik. Ben gittiğimde Merve çoktan kafeye gitmişti. Onu görünce çok şaşırdım. Çok zayıflamıştı. Gözlerinin altı mosmordu. Bu halini çok ders çalışmak olarak açıkladı bana. Ben hiç şüphe etmedim. Yalan söylediğini hiç düşünmedim. Çünkü onun atanmayı ne kadar çok istediğini biliyordum. Bunun için zaten çok yıpratıyordu kendini. Neyse, ben işten izin alamadığım için ertesi gün Adıyaman'a geri döndüm. Birkaç gün sonra Merve'nin annesi beni aradı. Merve'de bir tuhaflık olduğunu söyledi. Merve Ankara'da dayısının yanında kalıyordu. Ama 2 haftadır doğru düzgün eve gitmiyormuş. Arkadaşımda kalacağım diyormuş. Benim bu arkadaşta kalma mevzusundan haberim yoktu. Normalde Merve benden bir şey saklamazdı. Annesiyle konuştuktan sonra içime bir kurt düştü. Yanında kaldığı arkadaşının erkek olabileceğini düşünmeye başladım. Ben Ankara'ya gidip geldikten sonra Merve benimle de soğuk konuşmaya başlamıştı. Merve'nin halinden ailesine bahsetmemiştim. Ama annesinin söylediklerinden sonra onlara Merve'nin çok zayıfladığını, bitkin olduğunu söylemeye karar verdim.
Belki ailesi Ankara'ya gidip onu kontrol eder diye düşündüm. Çünkü ben iş yerinden bir türlü izin alamamıştım. Merve'nin ailesiyle konuştum. Hatta Ankara'ya gitmelerini de söyledim. Ailesi Merve'yi çağırmasına rağmen Merve gelmemekte diretiyordu. Bu da benim şüphelerimi gittikçe artırıyordu. 2 gün sonra Merve'nin annesi Ankara'ya gitti. Ama Merve'yi görmemiş. Merve görüşmek istemediğini söylemiş. Baktım bu böyle olmayacak. İşten kovulmayı göze alarak yola çıktım. Ankara'ya varmama yaklaşık 1,5 saat kala Merve'nin dayısı aradı. Onun aradığını görünce şaşırmıştım. Pek konuşmuşluğumuz yoktu onunla. Telefonu açtığımda bir terslik olduğunu anladım. Sesi kötü geliyordu. Merve'nin bir sokakta ölü bulunduğunu söyledi. Bunu duyduktan sonra Ankara'ya nasıl gittiğimi bilmiyorum. Buna inanmak istemiyordum. Bir yanlışlık olmalıydı. Merve'nin cansız bedenini görene kadar içimde bir umut vardı. Ama o umut uçup gitti. Benim gözümden sakındığım kadın cansız bir şekilde yatıyordu. Otopsi yapıldıktan sonra öğrendiğim gerçekler beni daha da mahvetti. Merve yasaklı madde kullanıyormuş. Yüksek dozdan ölmüş. Onu en son gördüğüm hali geldi aklıma. Ben o gün Merve'ye inanmasaydım, üstüne gitseydim belki gerçeği itiraf ederdi. Nasıl şüphelenmedim diye kendimi suçluyorum hala. Merve'den sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kendimi bir türlü toparlayamadım. Bir süre sonra her şey daha kötü oldu. Merve öleli 3 ay olmuştu. Doğru düzgün uyuyamıyordum. Bir gece yine uyuyamamıştım. Hava almak için balkona çıktım. Hava çok soğuktu ama bu bana iyi geliyordu. Bir an yürüme sesi duydum. Annem dışarı çıktı sandım ama karşımdaki annem değil, Merve'ydi. Ölmüş biri karşımdaydı. Bu beni hiç korkutmamıştı. Ona gerçekten sen misin Merve dedim. Evet benim. Bir daha bırakmayacağım seni dedi. O an hiçbir şey düşünmedim. Merve'nin yanımda olması yetiyordu. Aylar sonra ilk defa bu kadar iyi hissediyordum kendimi. O geceden sonra ara ara Merve'yi görmeye devam ettim. Çoğunlukla geceleri görsem de bazen gündüz de görüyordum. Kendimi toparlamaya başlamıştım. Annem ve babam bu halimi gördükçe mutlu oluyorlardı. Ama bazen annem sen odanda kiminle konuşuyorsun? Sesin geliyor odamıza diyordu. Telefonla bir arkadaşımla konuşuyorum deyip geçiştiriyordum. Bir gece Merve yine gelmişti yanıma. Bu seferki gelişinde söyledikleri beni şaşırtmıştı. Bana bu şekilde olmuyor. Artık benim yanıma gelmen lazım. Hem bu şekilde hiç ayrılmayacağız dedi. Kendi canıma kıymamı istiyordu.
Ben Merve'nin öldüğünü ilk öğrendiğim zamanlarda bile kendime zarar vermeyi hiç düşünmedim. Allah'ın verdiği canı ben alamazdım. Bu düşüncemi Merve'ye söyleyince bağırdı ve anında ortadan kayboldu. Yalnız bir şey dikkatimi çekmişti. Merve bana bağırdığında sesi tuhaf çıkmıştı. Kalın, erkek gibi bir sesti. Beni korkutmuştu bu ses. O günden sonra Merve bir daha gelmedi. Ama onu rüyamda görüyordum. Rüyamda Merve'nin etrafında yüzlerini net göremediğim simsiyah varlıklar vardı ve ona işkence ediyorlardı. Merve bana dönüp hadi yanıma gel, sen gelene kadar beni rahat bırakmayacaklar diyordu. Bir hafta boyunca bu rüyayı gördüm. Bir haftanın sonunda rüyamda gördüğüm o varlıklardan birini iş yerimdeyken gördüm. Çok kısa bir andı. Bu yüzden rüyanın etkisiyle halüsinasyon gördüğümü düşündüm. Gördüğüm rüyalar beni çok etkiliyordu. Merve'nin benim yüzümden acı çekmesini istemiyordum. O zamana kadar aklımda olmamasına rağmen artık kendi canıma kıymayı düşünüyordum. İşten eve giderken aklımda bu vardı. O gece bu işi bitirmeyi düşünüyordum. Eve gittiğimde annem bir misafirimiz gelecek dedi. Misafirle uğraşacak vaktim yoktu. Annem misafirin bir hoca olduğunu söyleyince ben çok sinirlendim. Benim hocalık bir durumum yoktu. Benden gizli nasıl hoca çağırırdı? Şu an çok pişmanım ama o zaman anneme çok ağır sözler söyledim. Annemin yaptığı bu hareket hayatımı kurtardı. Annem benim telefonla konuşuyorum yalanıma inanmamış. Gizlice beni izlemiş ve kendi kendime konuştuğumu görmüş. Babamla konuşup beni psikoloğa götürmek için ikna etmeye karar vermişler. Ama bir gece ben uyurken annem beni kontrol etmek için odama gelmiş ve bir karaltının yatağımın yanında beni izlediğini görmüş. Tabii bunu görünce önce hocaya gitmenin daha iyi olacağını düşünmüş. Sonra da Cemil Hoca'yı bulmuş. Ben zor da olsa ikna oldum Cemil Hoca'yla konuşmaya. Normalde inatçı bir insan değildim ama o gün inadım tutmuştu. Hocaya başından beri yaşadığım olayları ve gördüğüm rüyaları anlattım. Hoca bana şunu söyledi. Cinler ruhsal olarak iyi durumda olmayanlara daha çok musallat olurlar. Senin durumun onları sana çekmiş. Gördüğün kız nişanlın değil, onun kılığına girmiş bir cinmiş. Senin bu şekilde kendini öldürmeni sağlamaya çalışmışlar. Sen kendine zarar vermeyince de rüyana girmişler. Ben bunları duyunca şok oldum. Eğer o hoca olmasaydı gece kendimi öldürecektim. Hem annem hem de o hoca hayatımı kurtardılar. Şu an hocanın da tavsiyesiyle namaza başladım. Elimden geldiğince de Kur'an okuyorum. Merve'yi hala özlüyorum ama bir gün ona kavuşacağımı biliyorum. Bazen o varlıkları görüyorum. Cemil Hoca'ya söyledim bunu. Sen dua et, Kur'an oku, zamanla görmezsin dedi. Daha önce bir muska vermişti. Onu da odamda bir yere koydum. Zamanla düzeleceğime inanıyorum.